Bombo, sence de bu kule biraz fazla yüksek değil mi? Pompon'un atlayabileceğinden emin misin? Pompon pek emin görünmüyor ama. Yo, hayır, ben bakamayacağım. Uuu, başardı. Neyse ki bitti artık. Yo, hayır Bombo. Pompon bu kadar yüksekten atlayamaz. Bombo, hiçbir tavşan bu yüksekliği aşamaz. Bu da işe yaramaz. Atlaması gereken kule çok yüksek. Oo! Olamaz. Zavallı Pompon o kadar yükseğe sıçradı ki gökyüzünde kayboldu. Aa Bombo, sözümü dinlemediğine pişmansın öyle değil mi? Arkadaşını çok zorladın Bombo. Hiç mutlu görünmüyor. Bence ondan özür dile. Hayal gücünle ne kadar ilginç şeyler yapabiliyorsun. Aa, işte Pompon bundan daha çok hoşlanır. Hoşça kal ayıcık Bombo. Hoşça kalın çocuklar.